Evet arkadaşlar, ben Aga iki. Bugün Agalar kanalında ne çekiyorum biliyor musunuz? Yorumlarınızı okuyorum. Evet. Senin yorumlarını okuyorum. Senin. Şimdi hesaplaşma vakti. Hadi bakalım. Evet. Ee, pardon, masaya vurdum da biraz heyecanlandım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Merak ettiğiniz her şeyi bu videoda öğreneceksiniz. Ee, ilk yorumla başlıyoruz. Nerede o Hak'tan? Bana bulun onu. Ee, şöyle söyleyeyim, bunu Ömercem söylemiş. Ömer'cim, Hak'tan'ı biz de bilmiyoruz. Ee, nerede olduğunu, ne yaptığını, kim olduğunu biz de bilmiyoruz. Önemli değil. Bunu geçiyoruz.
Uy, aha.
Ee, Salih Ulusoy demiş ki ilk. İlk. Erva Ermeydan bizlere demiş ki oh yeah. Bence de. Çok haklısın Erva. Ee, artık bundan sonra her şeye karşı oh yeah. Ee, Army Lewis bize demiş ki nice video, keep it up. Sen, sen adamsın Army Lewis. Aynen öyle. Tabii ki de her videomuz nice video. Geçiyoruz, evet. Bunlar çok coşkulu yorumlardı. Bunları çok bana böyle özenle seçmişler. Go. Ee, Çınar Aga demiş ki, Çınar artık Aga diyorum. Çünkü her videoya like atıyor. E, yorum atıyor. Abone oluyor. Değil mi? O artık bir aga. Evet. Çınar Aga'nın ne dediğinden kalmıştık. Aga dörde ayıp oldu. Ee, Mekaratas demiş ki çok güzel. Aga beş ne zaman gelecek? Ee, bunu biz de bilmiyoruz. Yani Aga beş olur mu? Yoksa dörtle devam mı ederiz bilmiyoruz. Sen çabuk abone oluyorsun, like atıyorsun ve yorum yazıyorsun. Yorum yazarsan senin yorumunu da okurum. Evet. Diğerkilerine geçiyoruz. Yüklenmiyor. Heh, yüklenmiyor. İnternetim bok gibi çünkü. Hala yüklenmiyor. Bekleyelim. Geçelim bence. Neydi bu? Lan. Amına koyayım böyle şeyin. <laughs> Pardon.
Hmm, Fatih Utku demiş ki sırf sizin gibi bir kanal büyürse ne olur diye merak ettiğim için izleyip destekliyorum. Ee, sen iyi yapıyorsun çünkü büyüyeceğiz. İnanıyorum. Tabii abone olursanız. Ee, birisi demiş ki İgor dayıya yazık oldu. Ee, İgor dayıya yazık, bence de yazık oldu. Ee, kendisi bizi çok güldürdü orada. Köpeklerin saldırısına uğradı ama biz onu köpeklerin ellerinden kurtardık. Aga dört ve Aga üçün. Şu anda iyi durumu. Ee, E dayı ile gerçek Aga dördün fight'ını görmek için sol kolumu verebilirim X'de. Eğer yüz bin abone olursak o ikisinin fight'ını size getiriyoruz. Evet. Ee, çakma Aga dört ve gerçek Aga dört kavga edecek. O yüzden ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz. Evet. Ee, bu sabah BİM'deki kalabalığı fırsat bilip çikolata reyonunu boşalttım. Çok iyi. Yerken size denk geldim. Keşke ben de böyle olsam. Herkes aga olmak ister ama olamaz. Aga olmak çok zordur arkadaşlar. Hatta bununla ilgili bir videomuz var. Aga bir çekti. Çabuk onu da gidip izleyebilirsiniz. Belki şurada hemen koyarım linkini, gidersiniz. Ee, astes fes kes fes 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 nasıl alınamaz olması lazım video başlığı. Doğru. Alamadık çünkü bırakmamışlar. Sabah erkenden gitseydik belki bulabilirdik. Fatih Utku demiş ki aga şapur şupur o nasıl yemek ya? Yani A S M R videosuna böyle bir yorum gelmesi yani olmaz. Eğer düzgün yeseydim A S M R olmazdı zaten Fatih. O yüzden böyle olur. Enes Yapıcı da demiş ki A S M R videoma siyah çiğdem ye. Bu kö- John Cook demiş ki bu nasıl kol? Bunu kesin ee, Aga dördün videolarına gelmiştir. Çınar Aga demiş ki Aga üç nasıl yaptın bunu? No comment. Ee, hayır, esnaf değil. Hayır, her gün gittiğiniz BİM bile değil. Hiç kimse değil. Sadece Aga iki. Bu ne? Bu pahalı bir şeye benziyor. on beş. Evet, bunu e, benim yılbaşı kutularını denediğim videoma söylemiş bunu bir agamız. Doğru, on beş lira pahalı bir şey arkadaşlar. Bu devirde on beş liraya ne alabiliyorsunuz ki, pahalı. Ömercem demiş ki Aga iki gay mi? He, bir de lol kolası. Aga iki gay mi? Ee, bu konuyu çok ciddi bir şekilde konuşalım. Evet, açıklıyorum buradan herkese. Gayim.
Ee, biri demiş ki ekonomi çok iyi. Aynen kardeşim, ekonomi çok iyi. Abla, Pringles'ın tadını anlatsana. Ee, çok da güzel değildi. Yani keşke başka bir tanesini alsaydım. Boş boşuna ona on beş T L verdim. Almayın arkadaşlar. BİM'den gidip alın. Yani boş. Boş iş. Evet, bana da ekonomini gönderdiği için yedim yani. Boş. Paranızı vermeyin ona. Ee, biri demiş ki boynunu kır. Peki. Sarı dolar nokta D. Sarı dolar neden yeriz? Küfürden olabilir ki ben çok küfür ediyorum. Bu videoda etmeyeceğim arkadaşlar. Kendimi tutuyorum. Sarı dolar yemiş olabiliriz. Keşke dolar gerçekten yesek. Sarı, kırmızı dolar istiyoruz. Arda demiş. Evet arkadaşlar, Arda'da kalmıştık. Arda demiş ki bu ne? Yani çok değişik yani, her şeye söylenebilecek bir şey. Bu ne yani? Bence de çok haklısın Arda yani. Bu ne? Ee, biri demiş ki LoL'de ne oynuyorsun? LoL'de her şey oynarım. Ben uzmanım. Ee, LoL'de her şey oynuyorum. Bir de benim orada ismimi bulup beni ekleyen dostlarım olmuş. Ee, kendileri böyle e, benimle sanki kırk yıllık arkadaşmış gibi konuştukları için onları engelledim arkadaşlar. Eklemeyin beni boşuna LoL'den. Kabul etmiyorum. İyi günler. Ee, Ömer Cem yine demiş ki LoL kolası. LoL kolası. Ee, bir de demiş ki seksen beş anahtar parçacığı oha lan. Evet arkadaşlar, çünkü e, her oyunda bana e, G G veriyorlar. Evet. Çok iyi oynadığım için e, hepsini ben alıyorum. Taha Yaman demiş ki otuz bir. Ben de Taha Yaman'a diyorum ki S ve J. Erva Ermeydan yine demiş ki hiçbir şey anlamadım gülücük. Ben sana e, yorumumu yaptım Erva. Kalbimi kırdın. A yüz bire gittim almak için on sekiz yaşını geçmem lazımmış. Aga be. Artık kalmadı da LOL kolası dostlarım yani. Hala videolarımı izlemek istiyorsanız hemen şuradan gidebilirsiniz. Sizler için denedim. Bu kanal büyür he. Bak yazıyorum. yirmi altıncı aboneyim. Haberiniz olsun. Büyüyünce oldum derim. Sen işte adamsın Ömercan. Ya bu kaçıncı yorumum bilmiyorum. Hem like atıyorsun hem yorum hem abonesin. Sen kralsın işte. İşte böyle olun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.